Siverek'te kafa kafaya çarpışan otomobillerde yedi kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki otomobilin kafa kafaya çarpışması sonucu yaşanan kazada yedi kişi yaralandı. Kaza, Siverek, Viranşehir Karayolu'nun yirminci kilometresinde yaşandı. Alınan bilgilere göre Kadri Artun idaresindeki otomobil, Mahmut Çetiner'in kullandığı otomobille çarpıştı. Kazada sürücüler ile otomobillerde bulunan beş kişi yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri yönlendirildi. Yaralanan yedi kişi yüz on iki acil sağlık ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.